Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan tam sayıların kendisiyle tekrarlı çarpımı konusunu işleyeceğiz. Bir nevi üslü sayılar, yani e, tam sayılarda üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazılabilir. Şimdi arkadaşlar tekrarlı çarpım derken yani aynı sayıyı birden fazla e, yan yana yazıp çarpıyoruz. Burada bir tane e, bilgi vermiş. N tane A'nın çarpımı. Bakın A çarpı A çarpı aynı sayı A'yı çarpıyorum. N tane. Çarptığım sayıyı aşağıya yazıyorum ve buna taban diyorum. Kaç tane çarptıysam tanesini de yani adetini de üstüne kuvvet olarak yazıyorum. Şimdi e, çarpılan sayı aşağı yazılır. E, kaç tane çarpıldıysa o da yukarıya yazılır. Biz bunu A üssü N, yani bu ifadeyi A üssü N veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okuruz. Ee, şimdi burada e, sayının pozitif ve negatif olmasına göre e, sonuç değişmektedir. Ayrıca kuvvetin tek ve çift olmasına göre de sonuç değişmektedir. Şimdi bunları inceleyelim. Pozitif tam sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir diyor. Arkadaşlar pozitif yani artı bir sayı, ister tek kuvveti olsun ister çift kuvveti olsun daima pozitiftir diyor. iki üzeri beş, bakın üstte beş yazdığı için beş tane beş tane ikiyi yan yana yazmış ve çarpmış. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki yapıyor. beşin karesi beş üssü iki. Bakın kuvvet iki olunca karesi diye de okunuyor. üç olursa küpü diye de okunuyor. Burada kuvvette iki yazdığı için iki tane, e, tabanda beş yazdığı için beşi yazıyorum. beş kere beş yirmi beş diyorum. Pozitif sayılarda kuvvet alırken bir sıkıntı yok işaret incelemesi bakımından. Negatif sayılarda ise kuvvetin tek ya da çift olmasına göre sonuç değişiyor. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir diyor. Şimdi arkadaşlar üç tek sayı, eğer kuvvet tek ise e, negatif sayı e, sonucu negatif çıkıyor. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı, bakın burada artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor. dört kere dört on altı, dört kere on altı altmış dört. İster tek tek işaret çarparak inceleyebilirsiniz. İsterseniz de tek kuvvet olduğu için sonuç eksidir deyip direkt sonuca yazabilirsiniz. Çift kuvvetler artıdır. Bakın burada dört çift sayı. Ee, bakalım üç kere üç dokuz. Bakın dokuz eksi ile eksinin çarpımı artı dokuz. üç kere üç dokuz. Eksi ile eksinin çarpımı artı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Artı ile artının çarpımı artı seksen bir oluyor. Yani işaret çarpmadan direkt kuvvet çift sayıdır. Onun için bunu pozitife çevirir deyip direkt artıtıdır sonuç diyebilirsiniz. Kuvvetin sadece sayıya mı yoksa hem sayıya hem işarete mi ait olduğuna dikkat ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar kuvvetin parantez dışında veya parantez içerisinde olması sonucu değiştiriyor.
Şimdi mesela burada bir örnek vermiş. Güzel bir örnek vermiş hem de. Eksi iki üssü dört. Bakın dört çift sayı ve e, eksi ikinin üstünde, yani hem eksinin hem ikinin üstünde olduğu için sonuç artı çıkmış. Alttaki örnekte ise iki üssü dört diyor. Bakın burada dört sadece ikinin üstünde. Onun için sadece e, dört tane ikiyi çarpıyorum. Eksiye e, müdahale edemiyorum. Öyle diyelim. Eksiye dokunamıyor. Sadece ikinin üzerinde olduğu için ikiyi tekrarlı çarpıyor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Bakın her ikisi de iki, eksi iki üssü dört gibi görünüyor. Birinin sonucu pozitif, birinin sonucu ise negatif çıkıyor. Onun için kuvvetin sadece sayının üstünde mi yoksa hem sayının hem işaretin üstünde mi, yani parantezin içinde mi ya da dışında mı olduğu bizi ilgilendiriyor. Kuvvet parantezin içinde ise parantezin önemi yoktur. Şimdi burada, burada parantez yapmış ama bu parantezin bir değeri yok. Yani buradaki işlem ile şuradaki işlem aynı ifade. Yine dört ikinin üstünde olduğu için sadece ikiye müdahale ediyor. Eksi olduğu gibi yazıyoruz. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Normalde kuvvet alma işlemi kolay bir işlemdir. Ancak işte işaret incelemesi bakımından hata ihtimali yüksek olan bir konudur. Şimdi bununla ilgili örnek çözümü yapalım. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü ifade olarak yazınız diyor. Şimdi burada <clears throat> eksi yedi çarpılan sayı eksi yedi arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Kaç tane çarpılmış? bir, iki, üç, dört, beş tane çarpılmış. Eksi yedi üssü beş yazıyorum. Burada çarpılan sayı eksi on. Eksi onu yazıyorum. bir, iki, üç tane çarpılmış. Eksi on üssü üç şeklinde yazıyorum. Burada çarpılan sayı ne? altı çarpılmış. altıyı yazıyorum. bir, iki, üç, dört tane olduğu için altı üssü dört diye yazıyorum. Şimdi burada <clears throat> arkadaşlar bu eksi burada duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı var. dört üssü altı diye yazıyorum. Bakın arkadaşlar, eğer ben buraya parantez yazarsam eksiyi de pozitife çevirmiş olurum ama sonuç eksi olması gerekiyor. Onun için altıyı bu şekilde yazıyorum. E isterseniz şöyle parantez koyabilirsiniz. Hani dıştaki parantezin e, bir değeri yoktu eğer bu şekilde yazılıyorsa. Evet, aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini yazınız diyor. Eksi üç üssü beş. Şimdi arkadaşlar bu ne demektir? Eksi üç çarpı eksi üç çarpı, sadece bunu da göstereceğim. Diğerlerini de direkt e, söyleyeceğim arkadaşlar. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. Şimdi arkadaşlar normalde beş tek sayı olduğu için bunun sonucu eksi çıkacak. Şimdi e, eksi çıktığında birlikte göreceğiz. üç kere üç dokuz. Bakın burası artı dokuz. üç kere üç dokuz. Burası da artı dokuz. Artılarını da yazalım hatta. dokuz kere dokuz seksen bir ne yaptı? Artı seksen bir yaptı. Artı seksen bir ile burada daha hala bir eksi üç var. Eksi üçü çarptığım zaman artı ile eksinin çarpımı ne yapıyor? Eksi yapıyor. üç kere bir üç. üç kere sekiz ne yapar? yirmi dört yapar. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, ben en baştan dedim ki bu kuvvet tek olduğu için sonuç negatif çıkacaktır dedim. Gerçekten de uzun uzun çarptığımız zaman da sonucu negatif olduğunu bulduk. Yani isterseniz yani hiç işaret çarpmadan direkt bunun sonucu negatif deyip buraya eksi yazıp sonra üç tane pardon beş tane üçü yan yana yazıp çarpabilirsiniz. iki üzeri altı bu ne demektir? altı tane ikinin çarpımı demektir. Hemen yazıyoruz. Ne yapar? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört yapar arkadaşlar. Evet. Şimdi eksi beş üssü dört. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Ee, dört sadece beşin üstünde eksi duruyor. Şöyle yazıyorum. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. beş kere yirmi beş. Şöyle yapalım. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile yirmi beşi çarparsak altı yüz yirmi beş yapar. Başında da eksisi var. Burada geldik. Eksi onun karesi. Arkadaşlar dikkat edin. iki parantez dışında bu ne demektir? iki tane eksi onu çarp demektir. Ne yapar? Eksi on çarpı eksi on. Eksi eksinin çarpımı artı on kere on yüz yapar. Bakın burada çift kuvvet bunu pozitife dönüştürdü. E, parantez dışında olduğu için eksisiyle birlikte düşündüm. Alttaki örnekte ise iki sadece yedinin üstünde. Bakın eksiyi yazıyorum. yedi çarpı yedi diyorum. yedi kere yedi ne yapar? kırk dokuz yapar. Bakın bu, bu da ikinci kuvvet. Bu da ikinci kuvvet. Birisinin sonucu pozitif çıktı. Birisinin sonucu negatif çıktı. Demek ki kuvvetin neyin üzerinde olduğu, sayının mı, parantezin mi üzerinde olduğu bizim için önemli. Yani sonucu etkiliyor. Evet, bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Evet, yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bunların hepsini tek tek hesaplayıp sonucunu bulalım. Şimdi burada iki sadece üçün üstünde olduğu için üç kere üç ne yapar? dokuz yapar. Ama bu eksi dokuzdur. İkincisinde arkadaşlar iki parantezin dışında olduğu için bunu pozitife dönüştürür. üç kere üç yine ne yapar? dokuz yapar. Artı burada ise bakın iki sadece üçün üstünde. Yani burada parantezin bir anlamı yok. üç kere üç dokuz yapıyor. Şimdi tam sayılarda toplama işlemi. Şu, bunun değeri bu, bunun değeri de bu. Hesapladık. Eksi dokuz ile artı dokuz sıfır yapar. Sonuç olarak ne kalır? Eksi dokuz kalır diyebiliriz.
Evet, başka bir soru. Diyor ki A eksi dört olduğuna göre A kare artı A küp toplamı kaçtır? Ya, ya da A üssü iki artı A üssü üç diyor. A gördüğüm yere eksi dört yazıyorum arkadaşlar. Eksi dördün karesi artı eksi dördün küpü. Bu nedir? Eksi dördün karesi ne yapar? Artı on altı yapar. dört kere dört on altı. Eksi dördün küpü arkadaşlar eksinin tek kuvveti olduğu için eksi yapacaktır. dört çarpı dört çarpı dört ne yapar? altmış dört yapar. Burada e, eksi altmış dört artı on altı, altmış dört borcumuz var, on altı paramız var diye düşünün. Ne yapar? Eksi kırk sekiz yapar. Yani altmış dörtten on altıyı çıkartmış gibi düşünün arkadaşlar. Ne yapar? Eksi kırk sekiz yapar. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi burada A artı B'nin değerlerini bulalım. Ne olabilir? on altı üzeri ne yapabiliriz? bir olabilir. Başka ne olabilir? iki üzeri dört olabilir. dört üzeri iki olabilir. Bakın iki üzeri dört de on altıdır. dört üzeri iki de on altıdır. Bir de negatifleri düşünelim arkadaşlar. Ne olabilir? Eksi iki üzeri dört olabilir. Başka ne olabilir? Eksi dört üzeri iki olabilir. Peki başka değer yazabilir miyiz? Başka değer yazamayız. Şimdi şöyle A B olarak düşünürsek buradan ne verir? on altı bir daha. Şuradan on altıyı buluruz. Pardon, on yediyi buluruz. on altı bir daha on yedi. Buradan kaçı buluruz? dört iki daha altıyı buluruz. dört iki daha altıyı buluruz. Bakın on yedi değerini alabilir. altı değerini alabilir. altı değerini alabilir. Burada dört ile eksi ikiyi toplarsam ne olur? iki değerini alabilir. Burada da eksi dört ile ikiyi toplarsam ne olur? Eksi iki değerini alabilir. Bize diyor ki en küçük değeri arkadaşlar baktığım zaman on yedi var, altı var, iki var, eksi iki var. En küçük değeri nedir? Eksi ikidir diyebiliriz. Güzel bir soru arkadaşlar. Yorum sorusu diye düşünün. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tam sayıların tekrarlı çarpımı yani tam sayılarda üslü ifadeler konusunu işledik. yedinci sınıflar konuları içerisinde yer alan. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.